Arkadaşlar, bugün size Fanuc CRX25IA robotumuzun mobil olarak tasarladığımız robotumuzu anlatacağız. Teach Pendant'ta kullanmayalım, yani tabletle kullanmayalım diye butonları, enable butonunu, point butonlarını, hareket ve konfigürasyon butonlarının üzerine ekledik robotumuzun. Gene enable butonumuza basarak kullanacağız robotumuzu. Bunun gibi basit bir programlama yapalım. Enable butonuna basarak geliyorsunuz. Uzay ekseninde noktalamak istiyorsanız basıyorsunuz, bir point noktası atıyor. Getiriyorsunuz, bir point noktası daha ekliyorsunuz. Mesela buraya basit bir program yazalım. Kaynak programı. Buraya geliyorsunuz, kaynağı açmak için uzun basıyorsunuz. Kaynak açılıyor. Kaldırıyorsunuz. Kaynağı bitirmek için gene uzun basıyorsunuz. Kaynağı bitiriyor. Kaldırıyorsunuz, bir point atıyorsunuz. Kaldırıyorsunuz, bir point atıyorsunuz. Getiriyorsunuz programlamak için. Hava uzay ekseninde bir point daha sonra getiriyorsunuz. Kaynağa gireceksiniz burada güvenli bir şekilde. Burada kaynağı gene açıyorsunuz basılı tutarak. Işık yandığında kaynak açılıyor. Bitirmek için de tekrar ışığa basılı tuttuğunuzda kaynağı bitiriyor. Basıyorsunuz, bir point atıp robotunuzu güvenli noktaya attıktan sonra burası güvenli dediğiniz noktaya bir point atarak programı tamamlamış oluyorsunuz. Daha sonra tableti geliyorsunuz. Bu attığınız kaynakların kalınlığı, işte ne bileyim viewing'i, salınımı, hangi prosedürü seçmek istiyorsanız geleceksiniz buraya. Weld Start'ı attığınız yere basıyorsunuz. Burada prosedür 1, Shuttle 1'i seçiyorsunuz. Daha önce ayarladığımız parametreden. Gene Weld'den de aynı. Gene ikinci kaynağımızı da prosedürünü seçip shuttle'ını seçiyorsunuz. Yani burada sinerjik mi atacaksınız, pulse mı atacaksınız, ne bileyim double pulse mı, synchro pulse mı, nasıl bir kaynak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Bir parçanın üzerine veya bir kaynatacağınız ürünün üzerine farklı farklı 50 tane isterseniz 10 tane farklı kaynaklar atabiliyorsunuz. Bunları ayarladıktan sonra işleminiz bitmiş oluyor. Programınız oluştu. Otomatiğe alıp resetledikten sonra programınızı aktif kullanılır hale geliyor. Tabletinizi bırakıp start dediğinizde robotunuz direkt kaynağa başlayacak.
Bunun gibi.